Evet arkadaşlar, şu anda vektörlerle ilgili bir soruyla karşınızdayım. F1, F2 ve F3 vektörleri şekildeki gibi verilmiş. Burada da diyor ki F1, F2 ve F3 vektörlerin şiddetleri eşit ve F kadardır. Buna göre bileşke kuvvet nedir diye bir klasik sorumuz var arkadaşlar. Baktığımız gibi şurada F1 nedir? Kuzeydoğu yönlü, F2 kuzeybatı yönlü, F3 de doğu yönlü. Bu tarz sorularda arkadaşlar yapmamız gereken şey hangi yöntemle çözeceğimizi önce karar vermek. Bakıyorum hangi yöntemle çözsem ben daha pratik bir çözüme ulaşabilirim. Bakın bunlar ucuca kendiliğinden eklenmiş verildiği için en güzel yöntem nedir arkadaşlar burada? Uc uca ekleme yöntemi. Dikkat edin, F3'ün ucuna F2'yi ne yapmış zaten adam kendiliğinden soruda eklemiş. Ucuca ekleme yönteminde ne yapıyorduk? Birinci vektörün ucuna ok olan yere ikinci vektörün başlangıcını koyuyorduk ve vektörü çiziyorduk değil mi? Daha sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk vektörün başlangıcıyla son vektörün ucunu birleştirdiğimiz zaman ne yapıyorduk? Bileşke vektörü buluyorduk arkadaşlar. Şimdi F1'i bulmadı, görmediğimiz zaman F2 ile F3'ün bileşkesinin şu yeşil vektör olduğunu görmüş olduk. Şimdi biz ne gördük arkadaşlar? Biraz önce bize soruda ne verdi adam? F3'ün F kadar olduğunu, F2'nin F kadar olduğunu, F1'in de F kadar olduğunu zaten soruda bize ne yaptı? Verdi. F3 ile F2 vektörünün bileşkesi F1 vektörü kadar değil mi? Aynı yönlü, aynı doğrultulu ve büyüklüğü de aynı. O zaman arkadaşlar F2 ile F3 vektörünün bileşkesi ne kadar? F kadar arkadaşlar. F kadar. Şimdi o zaman ne oldu? Bu iki vektörü artık kapatabilirim. Çünkü onların bileşkesinin ben F kadar yeşil vektör olduğunu gördüm. Ne kaldı benim karşımda? F1 vektörü F büyüklüğünde ve bileşke vektör F büyüklüğünde. O zaman arkadaşlar iki tane F büyüklüğünde aynı yönlü, aynı doğrultulu vektör varsa arkadaşlar bileşke vektörüm nedir arkadaşlar? F artı F'ten 2F vektörü olur arkadaşlar. Demek oluyor ki benim gerçek bileşke vektörüm nasıl olacak? Şu şekilde 2F kadar olacak.